Herkese mutlu akşamlar. Ee, yarın yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba İstanbul altılı tahminiyle sizlerle beraberim. dokuz koşulu bir program var. Ee, birinci koşuyla ben arkadaşlar yorumlarıma başlıyorum. Şimdiden herkese bol şanslar. Ee, birinci koşuda e, kazanırım olarak üç numaralı Özümcan'ı tutuyorum. Sert ciddi rakip. iki numaralı Peksus, beş numaralı Petekkan ve yedi numaralı Bonjour Elise Mavi şeklinde olacak. Günün ikinci koşusu maiden koşu. üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre bir mesafede koşulacak olan koşu. Önceliğim dokuz numaralı Red Cloud, rakip olarak on numaralı Vera Cruz, yedi numaralı Libertera, altı numaralı Lady Magnum, beş numaralı La Brezza şeklinde olacak arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu şartlı dört bir koşu. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetikte koşulacak olan bir koşusu. Ee, kazanırım üç numaralı Stark, e, sert ciddi rakip, e, altı numaralı Sandan ve iki numaralı Berken şeklinde olacak. E, dördüncü koşuya geldiğimizde şartlı üç bir koşu, yamak ikilere ait bir koşu. dört yaş Arapları bin dört yüz metre sentetikte koşulacak olan bir koşu. E, kazanırım altı numaralı Kale Barajı. E, sert rakip ararsanız bir numaralı S S Merim, üç numaralı Abone, sekiz numaralı Robbie Royal ve yedi numaralı Gelibolu Gelini şeklinde olacak. Günün beşinci koşusu e, Maiden dişi, e, üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre sentetikte koşulacak olan koşusu. Kazanırım sekiz numaralı Real Patek, bir numaralı e, Atomic Blonde, yedi numaralı Poison Runner ve on numaralı She Is My Girl şeklinde olacak. Bu şekilde burayı veriyorum ve günün bankosu altıncı koşu handikap on beş bir koşu, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre, iki numaralı beş kazalı günün bankosu olarak sizlere öneriyorum efendim. yedinci koşuya geldiğimizde kısa vade sekiz bir koşu, dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre e, sentetikte koşulacak olan koşusu. Sıralamam beş numaralı Fall Turtle, üç numaralı Uludaz, bir numaralı Jack Sparrow ve koşunun favorisi sekiz numaralı Zabun. E, dört safkanla ben burayı geçiyorum efendim. Geldik günün diğer bir başka meydanına. E, dişilere ait bin üç yüz metre üç yaşlı İngilizlerin kazanırım iki numaralı Black Strawberry, daha sonra dört numaralı e, Gingerella, üç numaralı e, Blonde One, on numaralı Sea is Worst ve dokuz numaralı Rosta şeklinde olacak. iki, dört, üç, on, dokuz şeklinde. Son ayağa geldiğimizde satış iki bir koşu bin dört yüz metre sentetikte dört yukarı İngilizlerin e, kazanırım üç safkan var efendim. İlki on üç numaralı E, Antimeli, on altı numaralı World Pass, beş numaralı Last Impact ve günün favorisi çıkacak olan altı numaralı King of the Blue. İsteyenler kuponda bu safkanı tek atsın. İstemeyenler yukarıda söylemiş olduğum on üç numaralı World Plus, on altı, on üç numaralı Ontimali, on altı numaralı World Plus, beş numaralı Last Impact şeklinde. E, dediğim gibi isterseniz de altı numaralı King of Blue'yu tek atın. E, yazdığınız ganyan olsun. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. E, bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka e, programda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sevdiklerinizle kalın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı geceler efendim. Hürmetler.